Kalanla değil, kaldığın yerden başla. Abi benim zaten zar zor geçiniyorum, kalan parayla ne yatırımı? Dur. Tam burada dur. İşte tam da bu cümle yüzünden başlayamıyorsun. Ve bu yüzden hep başkalarının sistemine mahkum kalıyorsun. Bak şimdi, kiminin çok parası var ama hiçbir hedefi yok. Kiminin ise neredeyse hiç parası yok ama içi kıvıl kıvıl. İşte o ikinci kişi eğer doğru adımı atarsa kendi oyununun kurucusu olabilir. Ama önce şunu bilmen lazım. Yatırım cebindeki kalanla değil, zihnindeki kararla başlar. Evet, maaş az olabilir, harçlık yetersiz olabilir, zor şartlarda hayatta kalıyor olabilirsin. Ama şu gerçeği hiçbir sistem, hiçbir patron, hiçbir şart senden alamaz. Kendine yatırım yapma özgürlüğü. Bak net söylüyorum. Zenginlik önce parayla değil, seninle başlar. Kendine yatırım yapmak demek, her gün 30 dakika bir konuda ustalaşmak demek. Yeni bir beceri öğrenmek demek. Dijitalde bir profil oluşturmak demek. Başkalarına yardım ederek görünürlük kazanmak demek. Yatırım yapacağın alanı öğrenmek, sabırla içine dalmak demek. Yani sen şu an cebinde kalan 3-5 kuruşla geleceğini satın almayacaksın. Ama onunla kendi gelişimini başlatacaksın. Bu kitap almak olabilir, bir eğitim seti olabilir, dijital bir araç olabilir, ücretsiz kaynaklar olabilir. Ama en önemlisi kendine ayırdığın zaman. Senin düşmanın fakirlik değil, senin düşmanın sistem değil. Senin düşmanın ertelenmiş harekettir. Ve evet, başlarken paraya değil, yola sadık kalacaksın. Çünkü herkes büyük parayla başlamak istiyor. Ama kimse ben bugün kendime ne kattım diye sormuyor. Bak, bu video bir başlangıç ama sadece burada kalmayacağız. Bir sonraki bölümde şunu konuşacağız. Kendine yatırım yaptıktan sonra neye yatırım yapman gerektiğini nasıl belirlersin? Yani para kazandığında onu nasıl zenginliğe dönüştüreceksin? Ama önce bugün kendine şunu sor. Ben bu ay kendime kaç saat ayırdım? Ben bu hafta hangi yeni beceriyi öğrendim? Ben bu sene ne konuda uzmanlaşmak istiyorum? Parayı değil, kendini büyüt. Çünkü sen büyüdükçe para da, fırsat da, başarı da zaten seni takip eder.
Kalan paranı nasıl kullanırsan, geleceğinde öyle şekillenir.
Her insanın hayatında yaşamak için karşılaması gereken temel giderler vardır. Barınma, beslenme, ulaşım, belki de birkaç fatura. Bunları halletmeden zaten kimseye yatırım yap demek insafsızlık olur. Ama bu temel ihtiyaçlar karşılandıktan sonra elinde kalan miktar, küçük de olsa, seni geleceğe taşıyacak en kıymetli araçtır. Çünkü bu para senin özgürlük tohumundur. Ve çoğu insan o tohumla ya eğlence satın alır ya da geleceğini inşa eder. Şunu açık söyleyeyim. Kendi ihtiyaçlarını giderdikten sonra elinde kalan parayı sadece bir harcama bütçesi olarak görüyorsan, sürekli aynı döngüde kalırsın. Ama o parayı kendine yatırım fırsatı olarak görmeye başlarsan, yıllar sonra iyi ki dediğin şeyleri bugünden başlatmış olursun. Buradaki yatırım sadece borsa, döviz ya da kripto demek değil. En başta kendine yatırım. Kitap, eğitim, yazılım öğrenmek, dijital beceriler, bir iş fikrine minik sermaye ayırmak, bir yeteneği geliştirmek, yani gelecekte daha fazla kazanmanı sağlayacak her şeye yapılan yatırım. Ve bu yatırımı yaparken miktarın önemi yok. Önemli olan süreklilik. Her ay minik de olsa bir gelişim adımı. Her gün bir beceriye 30 dakika. Her hafta kendine ben bu hafta kendime ne kattım diye sormak. İşte bu sayede o küçük para seni büyük bir geleceğe taşır. Çünkü burada para bir araç. Asıl yatırım senin zihnine, bilgine, vizyonuna ve çözüm üretme becerine yapılır. Unutma, hayatını değiştirecek şey çok para değil. Küçük parayla büyük kararlar alma cesaretidir.
Gelirinin az olması, sakın kendini değersiz hissetme. Bu dünyada herkesin bir başlangıç noktası var. Kimisi şimdi yeni başlıyor, kimisi yıllardır ilerliyor. Önemli olan nerede olduğunu kabul edip ne yapman gerektiğini bilmendir. Şu anki becerilerin sana ancak bu kadar kazandırıyor olabilir. Ama bu tamamen değişebilir. Becerilerin senin en büyük sermayendir. Onları geliştirdikçe gelirinin de önü açılır, sınırlar kalkar. Gerçek şu ki, para aslında bir problemi çözmenin karşılığıdır. Sen eğer bir soruna çözüm bulabiliyorsan, insanlar sana para verir. Çünkü çözüm ihtiyaçtır. İhtiyaç karşılandığınca para ortaya çıkar. Dolayısıyla odaklanman gereken soru şu olmalı: Ben hangi becerimle hangi sorunu çözebilirim?
İnsanlara hangi değerli katkıyı sunabilirim ki karşılığında kazanayım? Bugün dijital çağda inanılmaz fırsatlar var. Tasarım yapmayı öğrenebilirsin. Video düzenlemeyi, içerik üretmeyi, yazılımı, yapay zekayı kullanmayı, online danışmanlık vermeyi, eğitimler hazırlamayı. Bunların hepsi beceri ve artık bu becerilerle para kazanmak hiç olmadığı kadar erişilebilir. Ama önce şunu kendine söylemen lazım. Şu anki becerilerim istediğim geliri kazanmaya yetmiyor. Bu bir zayıflık değil, tam tersine farkındalık işaretidir. Çünkü fark eden kişi değişir, gelişir ve ilerler. Kabul et ki değişim başlamanın ilk adımıdır. Milyonlarca insan sıfırdan başlayıp YouTube'dan, Udemy'den, ücretsiz kurslardan, hatta sosyal medya platformlarında paylaşılan kısa eğitimlerden beceri öğreniyor. Yeter ki sen niyet et, başla ve istikrarlı ol. Günde sadece 30 dakika ayırmak bile 6 ay sonra büyük fark yaratır. Kendine inan, sabret, zamanla kendin bile şaşıracaksın. Unutma dostum, beceriler arttıkça para arkanı takip eder. Sen öncelikle kendini geliştir, değer üretmeyi öğren, gerisi zaten çorap söküğü gibi gelir. Çünkü piyasa her zaman yetenekli ve çözüm üreten insanlara para verir. Ve son olarak şunu hatırla. Bugün öğrendiğin küçük bir şey yarın seni büyük bir çıkmazdan kurtarabilir. Küçük adımların bile gücünü küçümseme. Çünkü onlar birikince hayatını değiştirir.
Bak, bunu net söyleyeyim. Para biriktirerek zengin olanı ben görmedim. Ama para biriktirmeyi beceremeyen hiç kimsenin zenginliğe adım atamadığını gördüm. Yani para biriktirmek seni zengin yapmaz ama oyuna girmeni sağlar. Biriktirdiğin küçük birikimler fırsatlarla seni buluşturur. Çünkü piyasada fırsat çoktur. Ama sermayesi olmayan için o fırsatlar sadece hikaye olur. Sana bir şey sorayım. Telefonuna uygulama indirirken bile hafıza yetmiyor diye gereksiz şeyleri siliyorsun, değil mi? Peki cebine giren 1000-2000 TL'de niye gereksiz harcamaları silmiyorsun? Orada da bir temizlik yap. Çünkü zihnindeki ve cüzdanındaki çöpler seni tutuyor. Bugün harcamayıp kenara attığın 300 TL belki bir eğitime katılmanı sağlar. Ya da ihtiyacın olan ekipmanı alırsın. Ya da fırsat geldiğinde ben hazırım dersin. İşte zenginliğe giden yol bu hazırım deme anında başlar. Bazı insanlar 3 yıl boyunca günde bir kahve içmemeyi seçip o parayla ilk yatırımını yapıyor. Bazıları da her gün kahve içip 3 yıl sonra hala şikayet ediyor. Sen hangisisin?
Bu yüzden kardeşim, küçük para biriktirmek küçüklük değildir. O sabrın ve vizyonun göstergesidir. Bugünkü 50 liran, yarın sana 5000 lira kazandıracak bir kapının anahtarı olabilir. Biriktirmek demek cimrilik değil, geleceği satın almak demektir. Para tutmayı bilen, parayı yönetmeyi de öğrenir. Yöneten kişi de zamanla büyütür. Ve büyüten kişi artık sadece çalışan değil, parası onun için çalışan birine dönüşür. Yani özetle, para biriktirerek zengin olunmaz ama zengin gibi davranmak böyle başlar.
Başkası için değil, kendi oyunun için koş. Gerçek özgürlük burada. Bütün videolar boyunca sana ne dedik? Para kazanabilirsin. Küçük de olsa yatırımla başlayabilirsin. Kendini geliştirebilirsin. Para biriktirerek fırsata hazır olabilirsin. Peki şimdi ne yapacaksın? Başkalarının çizdiği senaryo için mi uğraşacaksın? Yoksa kendi oyununun başrolü olmayı mı seçeceksin? Çünkü asıl farkı yaratan şey şudur. Artık kendi kararlarını kendin almaya başlıyor musun? Yoksa hala annenin, babanın, hocanın, patronunun, toplumun onayına göre mi yaşıyorsun? Bak kardeşim, senin üzerine giydirilmiş bir rol var. Bu rol iyi çocuk, makul öğrenci, itaatkar çalışan rolü. Ama bunlar seni zengin yapmaz, seni sadece sistemin çarkında döndürür. Zengin olmak sadece para kazanmak değildir. Zengin olmak, seçim özgürlüğüne sahip olmak demektir. Sabah kaçta kalkacağına sen karar verebiliyor musun? Ne iş yapacağına, ne giyeceğine, hangi şehirde yaşayacağına, ne zaman tatil yapacağına sen mi karar veriyorsun? Eğer hayırsa, o zaman bu senin oyunun değil, sen başkasının oyunundasın. Ve bu bölümü yazmamdaki en büyük sebep şu. Senin artık kendi oyununu kurman lazım. Bir fikir, bir girişim, bir yatırım, seni sen yapan bir şey bul. Tutkun, yeteneğin, ilgin neyse onu paraya çevirmenin yolunu öğren. Ama başkasının kurduğu sahnede figüran olma. Kendi sahneni kur. İnternetten para kazanmak mı? Öğren. Kendi markanı oluşturmak mı? Planla. İnsanlara bir konuda hizmet vermek mi? Başla. Ama başla. Çünkü bekleyen değil, başlayan kazanır.
Gerçek özgürlük, bağımsız düşünceyle başlar. Zihninde kurduğun zincirleri kırmadan cebine servet girmez. Bu bölümü izleyen herkes bilsin ki, kendi oyununu kurduğunda artık zenginliğe giden yol sadece ihtimal değil, tercih olur. Ve unutma, kendi hayatını tasarlayan biri, başkasının hayat planında sadece işçidir. Sen işçi olmaya değil, inşa etmeye geldin. Eğer bu videoyu faydalı bulduysan beğenmeyi unutma. Abone ol çünkü daha çok böyle içerik geliyor. Yorumlarda düşüncelerini yaz. Soruların varsa cevaplayalım. Ve unutma, başarı küçük adımlarla başlar. Sen adım at. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak.